Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf bölme işlemi konusunu işlemiş olacağız. 3 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölerek işlemlerimizi gerçekleştireceğiz ve konuyu iyi bir şekilde anlayacağız. Birinci işlemimize başlayalım. 3'ün içerisinde 5 yoktur. 36'nın içerisinde 5 kaç kere vardır? Evet, 5, 10, 15 diye sayabilirsiniz. 7 kere. 7 kere 5 35. Evet, 6'dan 5 çıktı. 1 kalır. 1'in içerisinde 5 yoktur. O zaman ne yapacağız? Bakın yanında bir tane 2 kaldı. O 2'yi alıp aşağıya indireceğiz. Yani 12. 12'nin içerisinde 5 2 kere vardır. 2 kere 5 10. Evet, çıkarma işlemini yapalım. 2'den 0 çıktı. 2 kalır. 6'nın içerisinde 4. Bir kere vardır. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıktı. 2 kalır. 2'nin içerisinde 4 yoktur. O zaman ne yapacağız? Yandaki 2'yi aşağıya indireceğiz. 22. 22'nin içerisinde 4. 5 kere vardır. 5 kere 4 20. Evet, çıkarma işlemini yapalım. 2'den 0 çıktı. 2 kalır. 2'nin içerisinde 4 yoktur. O zaman 5'i aşağıya indiririm. Ve orası kaç olur? 25. 25'in içerisinde 4'ü arayacağım. 25'in içerisinde 4 kaç kere vardır? Tabii ki 6 kere. 6 kere 4 24 yazıyorum. Evet, yine çıkarma işlemini yapalım. 5'ten 4 çıktı. 1 kalır. Yani kalan 1'dir. 5'in içerisinde 3'ü arayacağım önce. Bakalım 5'in içerisinde 3 kaç kere vardır? Tabii ki 1 kere. 1 kere 3 3. Evet, 5 tane 3 çıktı. 2 kalır. 2'nin içerisinde 3 yoktur. O zaman 1'i aşağıya indiririm. 21'in içerisinde 3'ü arayalım. Evet, kaç kere vardır? 7 kere. Tabii ki 7 kere 3 21. 0 0. Oradaki 0'ın içerisinde 3 var mıdır? Yoktur. O zaman ne yapacağım? Bakın orada bir tane sayımız kaldı. 4. 4'ü de direkt aşağıya indiriyorum. 4'ün içerisinde 3 kaç kere vardır? Tabii ki 1 kere. 1 kere 3 3. Evet, 4'ten 3 çıktı. 1 kalır. Yani kalan 1. 6'nın içerisinde 5'i arıyorum. Kaç kere? Tabii ki 1 kere. 1 kere 5 5. Evet. 6'dan 5 çıktı. 1 kalır. 1'in içerisinde 5 var mıdır? Yoktur. O zaman 1'i aşağıya indirdim. İndirdim. 11 olur. 11'in içerisinde 5 2 kere vardır. 2 kere 5 10. Evet, 1'den 0 çıktı. 1 kalır.
1'in içerisinde 5 var mıdır? Yoktur. O zaman 2'yi aşağıya indirdim. 12'nin içerisinde 5 kaç kere vardır? 2 kere. 2 kere 5 10. 2'den 0 çıktı, 2 kalır. Kalan 2'dir diyeceğiz. 7'nin içerisinde 5 1 kere, 1 kere 5 5. 7'den 5 çıktı, 2 kalır. 2'nin içerisinde 5 yoktur. Evet, 0'ı indirdim, 20. 20'nin içerisinde 5 4 kere vardır. 4 kere 5 20. Evet, 0 0. Onların içerisinde 5 olmadığı için 4'ü aşağıya indirdim. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. 4'ü aşağıya indirdim ama 4'ün içerisinde hala 5 yok. Önemli bir nokta. İşlem yapamadığım için, evet, işlem yapamadığımdan dolayı 4'ün yanına bir tane 0 atarız. 5'in içerisinde 6'yı arayalım diğer işlemde. Yoktur. 55'in içerisinde 6'yı arayacağız. 6 kere kaç? Evet. 9. 54. Evet, 5'ten 4 çıktı, 1 kalır. Evet, bakalım işlemimizi. Yine 1'in içerisinde 6 yoktur. 4'ü aşağıya indirdim. İndirelim. 14'ün içerisinde 6'yı arıyorum. 2 kere 2 kere 6 12. Evet, çıkarma işlemini gerçekleştirelim. 4'ten 2 çıktı, 2 kalır. Yani kalan 2'dir. Evet, bir diğer işleme geçeceğiz şimdi. Bu sıfır atma olayını daha sonra size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Evet, diğer işleme geçelim. 9'un içerisinde 5 bir kere vardır. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıktı. Tabii ki 4 kalır. 4'ün içerisinde 5 olmadığı için 2'yi aşağıya indirdim. 42'nin içerisinde 5'i arıyorum. 42'nin içerisinde 5 kaç kere vardır? Evet, tabii ki 8 kere. 8 kere 5 40. Evet, 2'den 0 çıktı, 2 kalır. 4'ten 4 0 kalır ama yazmıyorum. 2'nin içerisinde 5 olmadığı için 1'i aşağıya indirdim. 21. 21'in içerisinde 5 kaç kere vardır? Tabii ki 4 kere. 4 kere 5 20. Evet. Kalan kaçtır? Tabii ki 1'dir. Evet, şimdi 9'un içerisinde 2'yi arıyoruz. 9'un içerisinde 2 4 kere vardır. 4 kere 2 8. 9'dan 8 çıktı. 1 kalır. 1'in içerisinde 2 olmadığı için 5'i aşağıya indirdim. Kaç oldu orası? 15. 15'in içerisinde 2 7 kere vardır. 7 kere 2 14. Evet, çıkarma işlemini yapalım. 5'ten 4 çıktı, 1 kalır. 1'in içerisinde 2 yoktur. O zaman ne yapacağım? Tabii ki oradaki 7'yi aşağıya indireceğim. İndirdim. 7'yi aşağıya indirdiğimde 17 olur burası. 17'nin içerisinde 2 kaç kere vardır? Tabii ki 8. 8 kere 2 16. Evet, 7'den 6 çıktı, 1 kalır. Evet, burada yine kalan 1'dir. 3'ün içerisinde 4'ü arayacağım öncelikle. 3'ün içerisinde 4 var mıdır? Bir bakalım.
Yoktur. O zaman 34'ün içerisinde 4'ü arayacağım. 8 kere 8 kere 4 32. Evet, 4'ten 2 çıktı, 2 kalır. 2'nin içerisinde 4 olmadığı için 7'yi aşağıya indirdim. 27. 27'nin içerisinde 4 tabii ki kaç kere? Evet, siz söyleyin. 6 kere. O da 24 eder. Evet, 7'den 4 çıktı, 3 kalır. Evet, kalan 3'tür. Bölme işlemini anlattığımız videomuz bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.